Arkadaşlarım merhabalar, ben Doktor Mehmet, Hastalık Hastası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle koronavirüsün mutasyonu hakkında konuşmak istiyorum. Son zamanlarda çok fazla gündemde olduğu için ben de size bir anlatmak istedim. Öncelikle mutasyon nerede ortaya çıktı derseniz İngiltere'de ortaya çıktı. iki bin yirminin Eylül'ünde çok fazla İngiltere'de vakalar görüldü. Duymuşuzdur onu hepimiz. İşte o çok fazla vakaların olduğu yerlerde çok fazla virüs oluyor. Çok fazla virüs olduğu için de viral yük fazla olduğu için virüsün mutasyon geçirme ihtimali artıyor. Nitekim mutasyon da geçirdi maalesef ve İngiltere'den dünyaya yayılmaya başladı. Şimdi şu şekilde diyorlar. Diyorlar ki bağışıklığı zayıflamış bir insana bulaştı bu virüs. Bu orada kaldı, uzun bir süre kaldı. Orada kaldığı için orada rahatça kendini değiştirdi. Bu şekilde mutasyona uğramış oldu. Hangi ülkelerde var bu mutasyonlu virüs? İngiltere'den başladı. İtalya'da göründü, Hollanda'da, Danimarka'da derken Türkiye'ye de geldi maalesef. Zaten bugün Fahrettin Koca açıkladı. Dedi ki on yedi tane ilde var dedi, yüz yirmi sekiz kişi de var dedi. Bu mutasyonlu virüsü olanların hepsinin ailesi de karantinaya alındı dedi. Umarım hani kaçırılan, hani elde olmadan kaçırılan bir vaka yoktur. Çünkü bu mutasyonlu virüsün yayılması hepimizi zora sokar arkadaşlar. Neyse, mutasyonla bulaştırıcılığın ilişkisi ne derseniz yüzde yetmiş arttırdı bulaşıcılığı. Nasıl arttırıyor peki bu bulaşıcılığı? Şimdi virüs bize bulaşıyor ya, bize bulaştığında akciğerimize tutunuyor. Tutunması için de virüsün kolları var. Kol diyelim onlara. İşte o kolları uzadı arkadaşlar bu mutasyonla. Şimdi mutasyonun iyisi var, kötüsü var. Şimdi kötü bir muta-, pardon, iyi bir mutasyon geçirse bu virüs, yani o kolları daha da kısalmış olsaydı bulaştırıcılık azalacaktı. Ne yazık ki son bir iki yılda çok şanssız yıllar geçiriyoruz. Mutasyon geçirdi ama kötü bir mutasyon geçirdi. Yani bulaştırıcılığını arttırdı bu mutasyon. Öldürücülükle alakası var mı derseniz bununla ilgili yapılan bir çalışma yok. Şimdi bütün bu mutasyonlu virüse sahip vakalar yakından izleniyor. Bu şekilde bir çalışma ortaya çıkacak ama zaten koronavirüs çok fazla yeni bir virüs. Bunun mutasyonlu hali daha da yeni. Bu yüzden hani herhangi bir şey söylemek şu an doğru değil. Umarım öldürücülüğü arttırmamıştır. Şu an ummaktan başka çaremiz yok maalesef. Aşıyla ilişkisi nedir derseniz bizim Sinovac'la ilgili konuşmak istiyorum. Bir önceki videomda da Sinovac'ı anlatmıştım size. Şimdi bu aşı virüsün o koluna karşı geliştirilmedi. Yani aslında Sinovac'ın etkinliğini değiştireceğini düşünmüyoruz. Şöyle düşünmüyoruz. O koluna karşı geliştirilen aşılar da var. Ama bizim aşımız bu şekilde değil. Biz o konuda şanslıyız. Bizim antikorumuz direkt virüsün kendisine oluşturuluyor. Çünkü virüs bu bizimki cansız aşı. Virüs böyle güçsüzleştirilip bize veriliyor. Bu şekilde bizde antikor oluşuyor. Yani o konuda şanslıyız. Biz bizim aşımızın etkinliğini değiştireceğini düşünmüyorum ben. Mutasyon tam olarak ne yapıyor? Konuştuk. O tutunacağı yerleri uzatıyor. Bu şekilde daha kolay tutunuyor. Bu şekilde zaten bulaştırıcılık arttı diyorlar arkadaşlar.
Peki biz mutasyona karşı ne yapacağız? Şimdi şöyle anlatayım. Ekim'den beri ben Covid'de çalışıyorum aktif olarak. Hani yeri geldi numune aldım, yeri geldi filyasyona gittim, ilaç verdim, muayene ettim, hepsini yaptım. Yani hani mesafemi bile koruyamıyordum. Çünkü numune almak için hastanın yani yanına kadar yaklaşmamız gerekiyor. Ama sürekli maskeyi taktım. Hani numune almadığım bütün zamanlarda da hastaya da maske taktırdım. Karşılıklı iki kişi maske taktığında, mesafe de ortada olduğunda bulaşma ihtimali gerçekten çok düşüyor. Yani biliyorum hepimiz sıkıldık. Yani ben de sıkıldım. Gerek maskeden gerek yasaklardan ama bunlara ihtiyacımız var. Şöyle ihtiyacımız var. Hani normal koronavirüsle baş etmek o kadar zorken bir de bunun daha hızlı yayılanıyla baş etmek mümkün değil arkadaşlar. Bu yüzden maske, mesafe, temizlik klasiklerimize dikkat edeceğiz. Benim şimdilik bu mutasyonlu virüsle ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Diğer hastalıklarla ilgili de videolarım var. Onları izleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.